Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın cihazı 15 FPS olduğu için 15 FPS'e çekip vs atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 FPS'im şu an. Arkadaşın cihazı kötü olduğu için mecburen 15 FPS'e çektim. Yoksa normalde hep 90'da oynarız. 15'te de idare ederiz inşallah. Şu an arkadaş yanımda oynuyor. İstiyorsan videoda bir şeyler demek istiyorsan. <laughs> Demek istemiyor çok fazla. Oğlum 15'te de kasıyor lan.
Nasıl abi?
Benimki her zaman kasıyor diyorsun yani. Biraz o zaman fark vereyim mi bana?
Hı?
Biraz sayı vereyim mi sana?
İşte.
Tamam o zaman devam ediyorum. Bu bir sayı. Bunu bilerek verdim.
Yalan atıyor oğlum.
<laughs> Yo.
İnanma. İnanma oğlum, inanma.
Videoda görünüyor zaten. Anlatmaya gerek yok. Bomba geldi. Tabi bir ses kasıyoruz. Bunu da verdim. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Eline sağlık, güzel oynuyor.
İyi de yalan atıyor var ya. Yalan su gibi içiyor var ya. Lan.
Senin için sert oynamayacağım Boran. Videoda rezil olma. Oha gitti. Boran neredesin? Pusuyor ya. Hiç AFD ekibinin yöneticisi pusar mı?
Kim pusuyor lan?
Sen.
Şu cihaz kötü olmasaydı.
Ne?
Cihazın biraz kötü olmasaydı diyorum.
İnşallah sana da güzel bir cihaz alırsın.
Gitti gitti.
O kadar zenginsin oğlum.
Nasıl zenginim?
O kadar zenginsin diyor.
Zengin değilim. Emek emek bu emek. Oo, bomba geldi. Oy, MS mi girdi 15 FPS'ten dolayısıyla bu. Yok, MS girmiş. Biraz vurmaya başlayayım mı bana? Biraz vurmaya başlayayım mı?
Kaderde varsa.
Kaderde varsa derken.
Kaderde varsa ölür ki.
Bu kadar kiss almak yeter değil mi?
Ya he. Vuruyor vur.
Başlayalım o zaman.
Öldür beni bebeğim. Öldür beni.
Başlayalım o zaman. Biraz fark verdik. Rezil olmasın artık.
Hakla pakla beni. Pakize. <laughs> Bir şey yok, oyna.
He?
Devam ki.
Devam ki. Let's go bro. Düştük la.
Bay bay öteki dünyaya.
<laughs> 15 FPS'e çekip 15 FPS arkadaşla vs atmak. Güzel, biraz da kill salıyoruz işte. Oluyor. 30'a mı çekseydim? Neyse, adil olmaz, adil olsun.
Ha anasını.
Oğlum MS giriyor lan bana.
Oğlum ne oldu la?
Bana çok pis MS girdi daha yeni.
Ben ışınlandım galiba.
Daha yeni bana çok MS girdi.
Sanki bize başka bir şey girdi ya, konuşuyorum artık.
Ha, düzeldi şimdi. MS'imiz idare eder ya şu an düzgün. Kötü değil. Öldüm herhalde.
Ben öldüm oğlum, sen mi öldün?
İyi, zorla kurtardım.
Kaçma gel.
Bir canımı basayım gelirim.
Yok yok şimdi gel.
Dönüyorum. Yanına doğru geliyorum. Canım fullendi, tamam gelebilirim. Boran yeleğimin canı çok az. 15 FPS zormuş ya. Eski anılarım aklıma geldi.
Şşş. Ayıp ediyorsun ha.
Eski 15 FPS. Boran neredesin lan? Nereden sıkıyorum?
Ya ne lan köpek? Yok adam istiyorsa 5 FPS oynasın.
İstiyorsan 5 FPS sana oynayayım. Yine alırım.
Yok. Canı yok.
<laughs> Canım az. %30. Geliyorum. Oğlum demire girdi lan tüm mermiler.
Ben sıkmıyorum ha.
Kilitlenmeye mi başladı yine senin telefon?
Şu an benim koşma yerinde.
GFX'ten dolayısıyla bazenleri kilitlenme yapıyor işte onda. Yapacak bir şey yok. GFX'siz de hiç 15 FPS oynanmıyor. Doğru değil mi? Ben de GFX açıyordum. 15 FPS oynanmıyor diye. Çok yavaş çünkü.
Canı hala var lan bu çocuğun.
%80-90 diyebilirim.
Şimdi yok ama.
Benim parmağa bak. Şöyle şöyle. Aa, 40 canım var. 40 candan rushladım dedim. Rushlayana kadar zaten fullendi.
Geber lan it.
İkinci M4'e geçtim ben de. Sen akrebe geçersen. Aa, Boran yeleğim yok ha. Bak. Canım yok.
<laughs> Seni yerine.
Yeleksiz aldım. Eline sağlık. Sen cihazın açık daha iyi olsa oynarsın da. Bundan önce benim telefonu ona verdim. Onun telefonunu ben aldım. Ama yine de ben yendim yani. 90 FPS oynamasına rağmen ben 15 FPS oynamama rağmen ben yenmiştim. Geçen KVS'yi. Demek ki cihaz değil kola bakıyor, değil mi?
He.
Son olarak şu M49'un tadını çıkartıp.
Son 30 saniye. Uy. M2 çekmiş bir de. M4 VS'sinde M2 çekmek ayıp ayıp.
Tezde.
Ben M4 VS'sinde 90 FPS'e çeksem 40'a 0 falan yenerim seni. Bu da sondu.
Kelle gitti kelle.
Eline sağlık kardeşim, tebrik ediyorum seni. Ve senin sonucunda ikimiz de yenmedik. Dostluk galip oldu.
11'e 24 mü?
24'e 11. Dostluk galip oldu değil mi?
Aynen.
Ekibimizin yöneticisiyle ekibimizin lideri vs atarsa böyle olur. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.